Bu kuşumuzu bugün dinlenmeye bırakıyoruz. Yarın atmaca yakalamaya gideceğiz.
İnşallah.
Yiyoruz tabii.
Bak.
O alışmış adam, insana alışmış olduğu için şey.
Ne yaptın?
Yarın atmaca avlayacağız. Bak bize yardım edeceksin.
Tamam mı?
Tamam mı?
Hamamcı teyze, hamamcı teyze.
Dur, alıştırma çocuğu oyuna.
Bak çok tatlı ama.
Bak yarın birlikte atmaca avlayacağız.
Aha.
Sana asla zarar vermeyeceğiz.
Baba ne?
Korkma korkma. Tuvaletini yaptı, korktu, gördün mü?
Kapat, kapat, tamam.
<laughs> Görünmüyor ama.
Ya bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Yok. Yok.
Yok, hayır.
Yanlışlıkla oldu. Av mevsimi bitince göz kapaklarının üstünde tüylerine yapıştırdığımız şeyleri aynı şekilde iğneleri ısıtıp burada gezdirip eritip aynı şekilde açıp söküyoruz. Daha sonra zaten hayvanları doğaya salıyoruz. Geldi Ağustos ayı, neredesin Ali dayı? Bıldırcınlar geliyor, hazırla atmacayı. Geldi Ağustos ayı, neredesin Ali dayı? Bıldırcınlar geliyor, hazırla atmacayı. Yöremizde bir tutku haline gelen atmaca avlanması aslında ta eskilerden beri geliyor. Buradaki amaç, burada silah olmadığı için, insanlar da silahla avlanmayı tercih etmedikleri için bıldırcın avına çıkarken atmacaları eğiterek o şekilde çıkıyorlar. Önce atmaca eğitiliyor, daha sonra bıldırcının üzerine bırakıldığında bıldırcını pençeleriyle tutup daha sonra yere iniyor. İnsanlar da onu atmacadan alıp yiyorlar. Bu şekilde atmacayı silah yerine kullanmış oluyorlar. Fakat bu mevsimi geçtikten sonra iyice güzelce besleyip atmacaları yeniden doğaya salıyorlar. Yani hiçbir şekilde hayvana zarar verilmiyor. Aynı şekilde gaço yani çekirge kuşu ve dana burnu için de aynı özellikler geçerli. Hiçbir hayvan hiçbirine zarar vermeden yeniden doğaya bırakılıyor. Nadir amcam, şimdi arabadan indik.
Evet.
Yürüyoruz ama ne kadar yürüyeceğiz?
Evet, şimdi tepeye tırmandık. Kısa bir yolumuz var. Yani yokuşu tırmanmıyoruz şimdi.
Hı.
Böyle sırt boyu yürüyerek bizim atmaca tutma konağımıza yaklaşacağız. Oraya varacağız tabii. Oradan tabii bütün bu göç eden yırtıcı kuşları seyredeceğiz.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra yakalayabildiğimizi yakalayacağız. Siz ondan buyurun. Bayanlar ondan gider.
Ya şimdi ben Laz kızı olduğum için hızlıca çıkacağım Serkan'cığım. Sen biraz zorlanabilirsin.
<laughs> Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Böyle.
Sanki Laz kız olduğu için önden gidiyor. Bayanlar önden değil yani. Laz kızları önden.
<laughs>
Piknik yapacağız, piknik.
Al oğlum gel gel, dikkat dikkat son sağ.
Evet, şimdi şu manzarayı beğendiniz mi?
Of işte yani memleket manzarası harika ya. Kaçkar Dağları bunlar Serkan.
Çok güzel. Evet.
Kaç kar?
Kaçkar Dağları.
Ha, tamam.
Kaçkar Dağları, orası Murgul Dağları oluyor.
Murgul mu oluyor?
Murgul'un etekleri oluyor.
Hmm.
Evet.
Artvin'in bir başka ilçesi.
Balıklı. Arhavi'ye bağlıdır. Orası Balıklı.
Ha, Balıklı Köyü.
Balıklı tepesinden onun arkasında işte Murgul tepeleri var. Atmacalar Batum'dan hareket ederek bize doğru.
Hı.
Buradan böyle kuzeyden güneye doğru göç ediyorlar.
Göç ediyorlar.
Tabii biz de onları seyretmek, yakalamak,
Hı.
o doğayla beraber çok güzel görüntüler oluyor.
Şimdi kuşlar buradan gelecek.
He.
Biz Gaço'yu
He.
Kaço kaço.
O,
burada oynatacağız.
oynatacağız.
Onlar da sanki onu kuş zannedip, yem zannedip ona doğru gelmeye çalışırken
A takılacak.
Evet.
ve yakalayacağız.
Evet.
Evet. O kadar basit.
Başaracağız. İyi hadi o zaman.
Evet.
Neydi? Çerge'ye gideceğiz.
Şimdi çergeye yerleşin.
Her şeyi anladık.
Ben de ağı kurayım.
Ha.
Ağı kurayım. Ondan sonra atmacayı bekleyeceğiz yakalamanı.
Aa, dur.
Sen dur usta. Aa biz kurarız. Sen
Evet sen bize
Tamam.
geç çergiye.
göster biz kurarız.
Tamam.
Sen geç çergiye.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Al kaç onu.
Aa bizim işimiz.
Oturdum. Dağa çıktım yoruldum, taş üstünde oturdum. Gözlerim iki bulut, yüreğimi doldurdum. Gözlerim iki bulut, yüreğimi doldurdum. Ayırdım sevdalığım payını paydasını. Ayırdım sevdalığım payını paydasını. Ha bu kemençe kadar görmedim faydasını. Ha bu kemençe kadar görmedim faydasını.
Tamam. Şimdi bak. Çok iyi dinleyin. Bu atmacacılık hassas bir konu.
Hı.
En ufak böyle kipriklerini bile görse atmaca ürker. Onun için atmaca deyince çok iyi saklanacaksınız. Tamamen kamuflaj olacaksınız. Ben atmacaya kuş oynatırken nasıl oynattığımı beni izleyeceksiniz.
Tamam.
Hı hı.
Nasıl kuş oynattığımı, atmaca gelirken nasıl mesela kuşu durdurduğumu falan.
Hı hı.
O zaman atmacanın ağa vuruluşunu seyredeceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Tamamı böylelikle öğreneceksiniz.
Biz şimdi bu ara deliklerden gözetleyeceğiz değil mi?
Evet, evet, tamam.
Saklandığımız için.
Delikten gözetleyebilirsiniz.
Tamam.
Bak bir atmaca çıktı mesela.
Ha.
Bak bakayım.
Aha, geliyor.
Bu delikten gözetleyebiliyorsun değil mi?
Ha gördüm evet.
Nasıl sallıyor bak bak.
Ha, uçuracağız kuşu.
Şimdi bir atmaca çıktı. Ona biraz oynatalım.
Aha Ayşe şurada.
Ne?
Bak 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 şurada bak.
Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Nadir amca.
Nadir amca, Nadir amca. Bak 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 bak. Bak tepenin üzerinde. Hemen tepenin üzerinde. Gel oğlum.
Haydi be. Nasıl bir şeydir ya? Kuşa bakmıyor ya. O geldiği gibi gelseydi var ya. Oradan da iner ama yok. Niye iniyor? Yok ama arkası gelir yani.
Çok yükseldi.
Doğan aha, istik verdiler ama ona mı çalıyorlar? Dur. Aşağı bakın aşağı. Hep bir atmacaya odaklanmayın. Odaklanmayın. Saklan, saklan. Saklanın, tutacağız.
Aa, geldi, geldi.
Ama ya
Kıpırdama.
ne var onun altında ya? Dondu atmaca ya. Hayret. O çok güzel geldi ya.
Bir yerden görür.
Allah Allah. Atmaca nereye gitti? Oraya da inmemiş.
Ya gitti ya.
Hayret şey ya. Anında atmaca kayboldu. Bir yere pike yaptı
Geldi Ağustos ayı, neredesin Ali dayı? Atmacalar geliyor, hazırla bıldırcını. Öyle değildi ama. <laughs> Aha bak bir tane karşıdan geliyor.
ama.
Eğer o Doğan değilse onu kesin alırsın sen.
Ha.
Bak şurada solda.
Ha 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 ha.
Tam orada. Evet,
Hadi.
Ha atmaca.
atmaca çok çırpıyor.
Atmaca hadi eğil.
Atmaca, o tutacağız onu.
Ses kes, şafak dinle.
Yok ya, Doğan'mış ya.
Doğan mı ya?
Doğan ya.
Ey
Artık ne olur yakalayalım, kanım çekildi.
Fazla inşallah yükselmez. Çok süratli dönüyor. Motordan korktu bak.
4,5 falan.
Kanım çekildi.
Sabır işi işte, bekleyeceğiz.
Balık gibi ya. Rastgele diyorlar ya zaten.
Evet. Bak şu karşıdaki ne?
Dağ.
Hayır be şu <laughs> kuşa bak.
Görmüyorum şu anda.
Ya şu tam ortada bak bak.
Hayvan tabii
Yoruldu.
yoruldu.
Biraz dinlendireceğiz.
Ağzını açtı. Dinlendirmek mecburiyetindeyiz.
Günah. Çok yoruluyor.
Onu biz araç olarak kullanıyorsak ona çok iyi bakmamız gerekiyor.
Evet.
Evet.
Ona iyi davranalım.
Evet, çok önemli. Dili yok ki sana bir şeyler söylesin.
Susadım desin.
Cici kuş.
Aslında bunlar sıcak havaya alışkın kuşlardır ama bak onu göremedik, öteye bakıyoruz diye. Siz oraya bakın diyorum, bakmıyorsunuz.
Bakıyorsan sen şaşırtma beni diyorsun.
Göremediniz atmacayı bak. Aha buradan bak, buradan. Aha geliyor, geliyor. Aha bunu yakaladık, hadi. Hadi aslanım. Geliyor. Geliyor. Rüzgara yapıyormuş ya. La ilahe illallah. Geliyor gibi yapıyor, vazgeçiyor. Hadi. Aa ne kadar alçak. Aa buradan geçecek. Gördün mü? Aha bu ne? Bu doğanmış.
Uf ya. Ben çok sıkıldım, bir şey gelmiyor deminden beri.
Sıkıcan iyidir, kolay çıkmaz.
Bak bak ne atmaca görüyor musun? Hadi aslanım. Ha yürktü. Niye yürktü? Arkada kimse var mı ya?
Yok
Ha orada oturan adam nerede? Hiç sesini çıkarmıyor. Oynatalım da belki kendi kendine gelir.
Atmaca tutmak tamam çok zevkli, her şey çok güzel ama o çergenin içinde saatlerce bekle, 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 bekle. Etrafta sürekli atmacalara bak, atmaca mı, doğan mı, gözlerim zaten kıpkırmızı oldu onları seçeceğim diye. Bir yandan da zaten tahtaya oturuyoruz, otur otur belimiz ağrıdı. Bir de sürekli Nadir amca sessiz olun, sessiz olun, ses yapmayın, atmaca kaçacak, atmaca kaçacak diyor. Sürekli hem sessiz dur, hem otur, hem kıpırdama, hem atmacayı takip et. Ay canımız çıktı, çok yorulduk, çok çok çok. Eleceğiz birazdan.
Yeter daha donduğunuzda. Ha yürüdü, yürüdü. Haydi bakayım. Hadi aslanım be. Yapma daha, yapma be. Ne yapıyor? İnmiyor ağzına yanına. Haydi be. Ya bir taneniz bakın Allah. Aha bir tane daha. Aa, aa kuşa geliyor.
Salla salla.
Kuşa gelecek, dur. Dur dur. Üstümüze binmeseydi. Ya yok böyle bir şey olmaz. Aa atmaca geliyor yine. Kapatmayın.
Ha, geliyor. Ya şuna bak ya. Şuraya bak ya, üstümüzden geçiyor ya.
Geliyor. Geliyor. Aha Ayşe.
Geliyor.
Saklan saklan.
Geldi geldi geldi.
Geldi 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 geldi.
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 Ah.
Yakalandı.
Yakalandı ya. <laughs>
Aha.
Oğlan bu erkeğiymiş ya. Bu mamulit mamulit.
Ne bunun adı?
Bu atmacanın erkeği.
Ay
Vay
Allah.
erkeği kızı.
vay vay.
8 saattir bekliyoruz yani.
Yani.
Vay vay vay.
Dur bakayım. Bak pencerelerine dikkat edelim.
Hoş geldin ya.
Bak.
Neredesin? Saatlerdir seni bekliyoruz.
Ne yaptın?
Bak.
Ya.
Çam kızılın güzeli.
Ay göğsüne bak bak. Aydoğan'a göstersene göğsünü.
Bak saçları falan, başları böyle.
Kalpli kalpli. Göğüs deseni.
Bayağı beyaz. Güzel hayvan.
Maşallah. Maşallah.
Çok sert vurdu ha. Bu av da yapabilir ama biz şimdi bunu şey yapacağız.
Uçuracağız.
Uçuracağız.
Serbest bırakacağız.
Serbest bırakacağız.
Geri onu doğasına, evine yollayacağız.
Bizimki evet, bizimki öğrenme amaçlıydı.
Evet.
Bir ben tutayım mı onu?
Evet. Tabii tutabilirsin.
Ey yavrum
Bu daha
Gagasına dikkat
be.
büyük.
et. Gagasına dikkat et.
Bu yeni bir şey yemiş. Bak kanlı ağzının altı.
Onun işi avcılık.
Dur dikkat et, gagasına değdirme, aşağıdan tut.
Tamam.
Sabahtan beri bizi beklettin be.
Hey ya, hiç yakıştı mı?
Ya şimdi sana kızalım mı sevelim mi bilemedik ki ya.
Ona kızamayız ya.
Sen böyle bakış gördün mü? He?
Ama bak 8 saat beklemeye değiyormuş ya.
<laughs>
Çok
Vallahi değiyormuş.
Tabii.
tatlı. Çok tatlı. Allah dikkat et.
Gaganı kapa. Gaganı kapa bak. Konuşa konuşa. Öyle ısırmak yok.
Yani
Konuşa konuşa
Şekil şükül yapma.
şimdi Karadeniz'in dişisi de böyle hırçın oluyor ya Serkan'cığım, ondan.
anlaşın. Hadi bak. <laughs>
Doğru, doğru.
Hani <laughs> o kadar da değil.
Hiç laftan sözden anlamıyor maşallah. Değil mi?
<laughs> Ay ben seni yerim.
Değil mi? Yok, bu yemelik değil, bu yemelik değil.
Aramıza hoş geldin. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, birini getirmem lazım.
Dur. Kuşu unuttuk bu arada.
Ben kuşu sakladım, dur.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Heh.
Yavaş yavaş bir dakika. O bağlanmış olabilir.
Şimdi uçururken öperim.
Bağlanmış olabilir.
Hı.
Ha tamam.
Tamam dur. Dur. Heh.
Ha tamam.
Şimdi özellikle sana çok teşekkür etmemiz lazım.
Evet.
Arkadaşı hanım ablayı senin sayende yakaladık biz. Ağzını açıyorsun. Sen de herhalde bize şey önemli değil falan diyorsun.
Evet.
Bu sıcakta dans ettin, o kadar seni görsün, beni ye, beni ye, beni ye dediğini görsün diye.
Bu.
Çok teşekkür ederiz gerçekten. Senin emeğin çok fazla yakalamamızda.
Maşallah ya.
Bak
Evet.
Gözlerin güzelliğine bak.
tanıdın mı?
O olmasa avcılık da olmaz.
Demin buna aldanıp geldin yanımıza.
Hiç sallamıyor şu anda.
Emin misin? Yandan ona bakıyor.
Kıyamam, bunu dinlenmeye bırakalım.
Evet, onu dinlendirelim artık.
Amacımıza ulaştık. Sen biraz dinlen.
Şampiyon.
Neriman abla sen biraz dinlen. Kırmızı gözlüklerinle.
Evet Ayşin.
Hı.
Hadi Nadir Usta. Artık bunu uçuracağımız yere gidelim.
Efendim, şimdi
Ama Serkan uçurmadan ben de tutmak istiyorum.
Tamam.
uçurma yeri böyle aşağı mı inelim?
Hadi biz gidiyoruz.
Yürüye. Hadi. Buradan uçuracağız. Şurada
Oo, deniz manzaralı yere uçacak.
Bunun neden böyle önemli bir tutku olduğunu sonradan anladım. Yakalamanın hazzı o kadar muhteşem ki. Bunun bir parçası olmak, bu anı bir kere de olsun yaşamak kendimi inanılmaz mutlu ve şanslı hissettirdi. Gerçekten atmaca bir tutkudur ya.
hep beraber yakaladık.
Evet.
Şimdi kaçırma, hep beraber kaçıralım ve bu da mutlu sona ersin ve sevelim, bizi affetmesi için böyle öpelim.
Doğaya kavuşsun. Öpeceğiz.
Siz de öpün ve doğaya bırakın.
Oh. Hadi bırakalım Serkan.
Çektim.
Başardık.
Evet. Şimdi kaçırdık. Biz de mutlu olduk. Kaçarken o mutlu oldu. Ve böylelikle sezonu kapatmış olduk.
Biz mutlu, onlar mutlu.
Evet.
Biz çıktık selametine, onlar versin kerametine.
Kerevetine. <laughs> Kerevet.
Ben atmaca tutmaya gidiyorum.
<laughs> Bak tutkun oldu, gidip yine tutacak.
Evet. Şimdi gençler 4 gündür bu atmaca tutmak için zirveye çıktık. Tabii bizim Arhavi dağ eteklerinde atmaca avlanmak için siz de büyük, büyük gayret gösterdiniz. Şimdi puanlamaya gelince vapa dediğimiz dana burnuyu yakaladınız. Ondan sonra tabii atmaca avına çıktık. O kuşu eğiterek, gözünü yapıştırarak ava çıktık. Atmaca avına ta tepelere tırmandık. Aslında güzel performans gösterdiniz. Ben çok beğendim. Size de zaten bu yakışır. Türk genci her şeye layıktır ve her şeyi başaracağına eminiz zaten.
Birinci kim?
Şimdi birinciliği Aysin tabii bu yörenin kızı olarak öyle karar verdik. Size birinciliği, aynen birinciliği verdik.
Ben de çok efendim çok teşekkür ediyorum.
Tamam verelim canım.
Verelim.
Biz böyle misafir ağırlıyoruz canım.
Bravo.
Sana işi öğrettik.
Bravo.
Ben yaparım dedirttik.
Çok teşekkür ediyorum yardımlarınız için, bu
Yeter işte.
Hadi.
güzel toprakları bana tanıttığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ama <laughs> ben yaparım.